AYVALIK Görsel Arşivi Hüseyin Öztürk Bey ile görüşüyoruz. Hüseyin Bey, bu kaçakçılık dönemiyle ilgili ne anlatabilirsiniz bize?
Şimdi efendim, AYVALIK tamamen Rumların oturduğu, ikamet ettiği bir yerdi. Türkleri barındırmıyordular aralarında. Cunda Adası da aynı. Moskonisi ismiyle anılıyordu ve orada oturanlar da tamamen Rum'du. Hristiyandı yani. Şimdi ben gazete muhabirliği yaptığım dönemde herhalde 1970'lerde, 72'lerde olacak. Midilli'den gelen Rumlardan birine denk geldim. Ayvalık Palas'ın kapısı önünde oturmuş hüngür hüngür ağlıyor. Yanaştım yanına Rumca. Hayrola hemşerim, patriot dedim. Ne ağlıyorsun? Herhalde geldin, evinizi gördün. Zeytininizi de gidip görmüşündür. Onun için ağlıyorsun değil mi? Benim babam da dedim sık sık Girit'teki evi ve arazileri aklına geldiğinde hüngür hüngür
Ağlardı.
ağlardı. Anlat bakalım dedim, ne anlatacaksın bana? Sizin zamanınızdaki buradaki yaşantıyı anlat bana. Şöyle anlattı. Ben dedi buradan 12 yaşında ayrıldım. 12 yaşında geceleri çıkıyorduk dedi. Şu
Pardon, sene kaçtı? Yani bu hatırlıyor musunuz tam?
1970-72'ler, 72'ler filan.
72. 72.
Ben çünkü 1965'te Edremit'ten buraya memur olarak atandım.
72'ler. Hı hı.
Yani değişiklik yaptılar buradaki memuru Edremit'e, Edremit'teki olan beni de buraya. O zaman ben Edremit'teyken gazetelere mahalli yazılar yazıyordum.
Sonra
Hangi gazeteye?
Edremit'te, Edremit gazetesine spor yazıları yazıyordum.
Ha, Edremit.
Pazar günü sahaya giderdim, spor yazısı yazardım. Buraya geldikten sonra da öyle bir merak sardım. Ve zaten orada tanıdığım Türk Haberler Ajansı muhabiri geldi, dedi ki ya dedi sen bak şeyin dedi Yeni Asır'ın muhabiri yok, sen dedi Yeni Asır'ın muhabirliğini al. Olur dedim, neden olmasın. Başladım Yeni Asır'a yazı yazmaya.
Sonra Rum'la karşılaştınız.
Tabii o arada Rum'la karşılaştım. Dedim ki bana sizin döneminizdeki yaşantıyı anlat bana dedim. Ah dedi böyle bir iki defa üç defa ah çekti. Burası dedi öyle zengin bir yerdi ki kışın dedi yağlar sokaklardan akıyordu dedi. Ondan sonra çok zengindi dedi burası. Çok.
Yani kaçakçılık yağ üzerine mi?
Bakın onu da oraya da geleceğim. Zengin bir yerdi dedi. Zengini çok, zengini azdı ama çok paralıydı zenginler.
Bütün yabancıların şeyleri vardı diyor, sefirlikleri vardı burada. Bankaları vardı. Hatta bak, bak dedi bazı binaların üstünde Union yazar. O alışveriş demek. Neyse, biz dedi şu Canelo'nun yeri var ya, orası dedi sabaha kadar tavşan kızların hizmet ettiği, kemanların dedi Arjantin kemanlarla dedi Arjantin rüzgarları estiriyordular. Tangolar çalınıyor. Arjantin dediği tangolar çalınıyormuş ve zenginler orada sabaha kadar eğleniyormuş.
Eğleniyorlar.
Onu anlattı. Hatta gidiyorduk diyor, pencereden bakıyorduk. Geliyordu birisi bizi kovuyordu. Hatta bir defasında denize düştüm dedi. Şimdi o anlatıyor bunu. Burası dedi kaçakçıların kol gezdiği bir yerdi. Şu Ayazmant var ya dedi, onun buğdayı dünyada meşhurdu. Oradan dedi develerle, atlarla buğdaylar buraya tepede, bilmiyorum size bahsettiler mi, 8-10 tane değirmen vardı.
Çok var.
O değirmenlerde öğütülüyordu, paketleniyordu ve buradan sevk ediliyordu dışarıya. İşte kaçakçılık onun üzerine yapılıyordu.
Hmm.
Yani bir de deri kaçakçılığı. Bakın burası efendim burada değil.
Hayvancılık o zaman burada gelişmiş.
Türk tüccarlarla Rum tüccarlar anlaşmıştı. Anadolu'nun derileri burada işleniyordu. Çünkü en aşağı tapuları Milli Emlak'ta var hepsinin. Şimdi o vergi dairesinin olduğu yer var ya, hani bizim han olarak yapıldığını şey yaptığımız,
Yorgolahan.
Yorgolahan dediğimiz.
evet, onun ilerisinde benzin istasyonuna kadar belki 20 tane şey vardı, derici dükkanı vardı.
Evet.
Arka tarafında da aynı. Hatta vergi dairesinin bu tarafında da o boşluk var ya, tamamen deri işleyen tabakhaneydi.
Tabakhanede.
Ve orada işlenen deriler buradan Fransa'ya kaçırılıyordu. Fransa'ya, adamın anlattığı şu. Burada işlenen deriler Fransa'ya gidiyordu. Fransa'da dedi damgayı yiyordu ve Fransız köselesi ismiyle dünyada satılıyordu dedi. Avrupa'da satılıyordu. Halbuki burada diyor imal ediliyordu o deriler. İşte kaçakçılık bu deri, buğday, un ve zeytinyağı üzerine yapılıyordu kaçakçılık. Yani ben başka bir şey düşünemem. Buranın başka bir özelliği yok.
Yoktu.
Yani devlete vergi vermemek için buradan kaçırıyorlar.
Ya biz şimdi mevzuattan.
Mevzuattan.
Evet.
Şimdi tabii bu konudaki bilgilerim bunlar.